Merhaba, İletişim ve Beden Dili sunumumuza hoş geldiniz. Sunumumuzun bu bölümde öncelikle iletişim kavramı, süreçleri, içeriği ve öneminden bahsetmeyi planlıyoruz. Şimdi bu bölümde dediğimiz gibi iletişim kavramı tüm yönleriyle ele alınarak incelenecek. İletişim türleri, içeriği, süreçleri de tartışılarak detaylandırılacak. Son bölümde ise soru cevap ve pekiştirme bölümümüz var. Peki anahtar kavramlarımız neler? Öncelikle iletişim, iletişim türleri, sözlü iletişim, sözlü olmayan iletişim ve iletişimin önemi. Aşağıdakilerden hangisinde iletişim engellerinin tamamı doğru olarak verilmiştir? Psikolojik bariyerler, psikokinetik bariyerler. Psikolojik bariyerler, fiziksel bariyerler. Fiziksel bariyerler, psikokinetik bariyerler. Psikokinetik bariyerler, psikonöral bariyerler. Psikonöral bariyerler, fiziksel bariyerler. Sanırım büyük çoğunluğumuz bu soruya doğru cevap vermişizdir. Cevap B şıkkıydı. Yani psikolojik bariyerler ve fiziksel bariyerlerdi. Hatırlarsanız iletişimde engel oluşturan iki tür e, bariyer vardı. Bunlar psikolojik ve fiziksel olarak karşımıza çıkıyordu. Şimdi bu konuda kısa bir tekrarını yaparak pekiştirelim. Belirli duygular yüzde bir takım değişikliklere neden olur. Örnek vermemiz gerekirse bakın mutluluk. Alt göz kapakları hafifçe yukarı kaldırılır. Gözlerin dış kenarları kırışır, gözler bazen kısıktır. Dudakların köşeleri yukarı ve dışarı doğru hareket eder ve dudaklar üst dişleri ortaya çıkarmak için aralanabilir. Yanaklar elma benzeri bir şişlik ile yükselir. C şeklinde kırışıklıklar yukarı doğru gerilmiş dudakların köşelerinden burun kenarlarına doğru çekilir. Beden açıktır ve öne doğru eğimlidir. Paul Ekman'ın bu bulguları <clears throat> Darwin'in yüz ifadelerinin evrimin bir ürünü ve evrensel olduğu iddiasını destekler niteliktedir. Duygular insanlara bir otomatik mesaj göndermektedir ve bu mesaj herkeste farklı olsa da duygunun uyandırdığı anlam ortaktır. Diğer taraftan duyguların ortaya çıkışı çok hızlıdır ve bu bilişsel süreç farkında olmadan bireylerin beden diline ve yüz ifadelerine yansımaktadır. Ekman'a göre evrensel yedi duygu ve yüz ifadeleri şunlardır. Şaşırma, korku, öfke, iğrenme, küçümseme, üzüntü ve mutluluktur. Şimdi bunlara tek tek bakalım. İş dünyasında beden diline bakacak olursak, insanların özel hayatlarından sonra en fazla zaman geçirdikleri ve bir bakıma ikinci evleri olan iş yerlerinde de temel bazı beden dili uygulamalarının bilinmesi, iş hayatında da olumlu puanlar alınması bakımından yararlı olmaktadır. Modern, modern toplumlarda kas gücü yerini iki güce bırakmıştır. Bunlardan ilki yönetme ve karar verme etkisine dayanan güç ve yaratıcılığa bağlı güçtür. Öncelikle dikkat edilmesi gereken mekansal alanlardır. Kişinin karşısındaki çalışma arkadaşlarına gerekli olmadıkça dokunmaması gerektiğini bildirmiştir. İş dünyasındaki satıcılara ve konuşmacılara insanların akıllarında kalmaları için üzerlerinde farklı bir aksesuar bulundurmaları tavsiye edilmektedir. Bu noktada iş dünyasında beden dili açısından masa ve masa düzenlerine bir bakalım. O zaman hep beraber beşinci sorumuza bakalım.
Kadınlar ve erkeklerin beden dili davranışlarının açıklanmasında en belirgin düşünce nokta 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 farklılığıdır. Cümlesinde boş bırakılan yere gelmesi gereken ifade aşağıdakilerden hangisidir? Fiziksel, ruhsal, düşünsel, psikolojik ve sosyal statü. Şimdi tahminimce çoğunluk doğru cevabı vermiştir diye düşünüyorum. Cevap E şıkkı sosyal statüydü. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka sunumda görüşmek üzere.